Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Şık paslar. Manuel Fernandes. Fernandes topla buluştu. Ara pası. Tam ayağa enfes pas. Attı şutu ve gol! Evet, bir sıfır. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor bir sıfır. Araya bir pas tehlike yaratır. Yardımcı hakemin bayrağı hava. Baktı içeri, orta şansı. Oo, gol oldu fakat büyük şanssızlık. Ters bir vuruş ve kendi kalesine attı golü. Çok çok üzgün haliyle ancak yapacak bir şey yok. Futbolun içinde bunlar da var tabii.
Çok dramatik bir tablo tabii ama yapacak bir şey yok.
Enteresan bir gol oldu. Güzel düşünce ama pası aldı. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Vuruş ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Farkı bire düşürdüler. Beraberlik golünü bulabilecekler mi? Bu hırsla devam ederlerse zor değil. Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Fark yavaş yavaş kapanıyor. Yedikleri bu golden sonra santrayı yaptılar. Fark bir oldu. Bakalım mücadelenin devamını getirecek. Pas için boşluk arıyor. Gol pozisyonunda bir şut. Top ağlarda gol! Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence. Skora eşitlik geldi. Santra'nın vuruşu yapıldı. Manuel Fernandes topla ilerliyor. Kaleye! Şut ve gol! Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor.
Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar.
Kalecinin pozisyon alması işleri zora sokar. Sonuçta kaleciye antrenman yaptırdı.
Kaleye vurdu. Vuruşu gol!
Müthiş gerçekten.
Bu golden sonra maç yeniden başlıyor işte. Şimdi stratejiler konuşulacak. Teknik direktörlerin hamleleri büyük önem kazanacak. Buldu mu affetmez hocam. Kaleyi görebileceği herhangi bir yerden çok klas şutlar atabiliyor. Mükemmel ötesi bir gol izledik.
Evet doğru.
Manuel Fernandes. Simao yaptı ortayı. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Çok çok önemli bir gol bu. Zafere adım adım ilerliyorlar. Tabii şu an herkes golü atan oyuncuyu alkışlıyor haklı olarak ama asıl alkışı hak eden bu güzel ortanın sahibi bence. Adeta koordinatlarını verdi topa. Beraberliği bozan golün ardından santrfor vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor. Bir şut kaleye ve gol! Harika bir şut ve müthiş bir gol. Çok şık bir vuruş ve gol! Çimler ağladı resmen. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler.
İki gol farklı öndeler. Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. Müthiş bir pas. Bayrak kalkmadı, offside yok. Baktı kaleye. Şut ve gol! Fark bir gol. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. İnanılmaz bir golcü. Fark bir gol ve santra yapıldı. Savunmanın arasına pas düşündü. Attı şutu. Vuruşu gol! Son saniye golü bu olsa gerek. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
Mücadelede son anlara girilirken tekrar beraberlik geldi maça. Son dakikalar nefes kesiyor adeta. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Uzaktan denedi şansını. doksan dakikanın son düdüğünü çaldı hakem. Karşılaşmada eşitlik henüz bozulmuş değil. Az sonra uzatmaların ilk yarısıyla birlikte olacağız tekrar burada. Destek bekledi. Etkili bir pas. Vurdu. Müthiş bir karambol. Şut ve gol!
Oo!
Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Müthiş bir geri dönüş, müthiş. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Şut pozisyonu. Attı şutu. Kaleye ve gol! Skor tabelası beraberliği gösteriyor. İki takım da maça yeniden başlıyor diyebiliriz.
Klas bir gol izledik. Yerden sert bir vuruş yaptı. Kaleci ne yapsın? Kabusu gerçek oldu diyebiliriz. Attığı üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. Maçın sonunda topu evine götürecek. E götürecek tabii. E ben de götüreceğim. Gerçekten müthiş bir golcü. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Hakemin düdüğü uzatmaların ilk on beş dakikalık bölümünü bitiriyor değerli izleyiciler. Ve işte düdük geldi, uzatmalar tamamlandı ve hala kazanan belli değil değerli izleyiciler. Az sonra penaltı atışları yapılacak. Penaltı atışlarına geçiyoruz değerli izleyiciler. Seri atışlar başlıyor. Kaleci kurtardı şutu. Penaltıyı çıkarttı kaleci. Harika bir kurtarış. Kaleci kurtardı şutu. Penaltıyı çıkarttı kaleci. Harika bir kurtarış. Kaleciyi avlıyor. Çok teknik ve şık bir vuruş. Penaltıyı gole çevirdi. Tam köşeye astı adeta. Harika bir penaltı atışı yaptı ve golü buldu. Köşeye sol tarafa vurdu. Klas bir penaltı golü. Ustaca bir vuruş ve penaltı gol oldu. Sağ köşeye şık vurdu ve gol oldu. Klas bir penaltı golü oldu. Şık vuruş. Penaltı direkte patladı. Direkt gole izin vermiyor. Kalecinin şanslı olduğu bir an. Bu soğukkanlı vücudun içinde o kalp kim bilir kaç takla atıyordur. Nefesler tutuldu statta.
Ve işte tüm taraftarlar ayakta. Müthiş mücadele ettiler gerçekten. Penaltılar sonucunda maçtan galibiyetle ayrılıyorlar. Penaltılara kadar iyi dayandılar ama penaltı atışları pek istedikleri gibi gitmedi ve maçı kaybettiler.